Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Eşlediğimiz hayvanların yumurtaları birikiyor. Çok şükür her şey yolunda. Ee, bu ekibimizden bak yumurtlayacak. Bak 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 bak. Ya maşallah üç gündür yumurta alıyoruz peş peşe. Şu an yine şu an yine yumurt yumurtlamak üzere hayvan. Maşallah arkadaşlar. Maşallah eksik etmeyelim. Güzel yani. Rahatsız etmeyelim, kaldırmayalım. Az önce geldim hemen baktım. Dedim herhalde bugün yumurtlamamış. Sürekli yumurtlayamaz ama yine folluğa yatıyor. Ee, çok şükür bir sıkıntı yok. Burada arkadaşlar uzun Arap var. Ee, yine bir bakacağız bu pazar. Allah nasip ederse. on dört gün doldurmuş olacağız. iki haftayı. İyi, hayvanlarımızda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ben aslında böyle her gün gelmiyorum köye ama e, bugün sırf şu yumurta için geldim. Bir de aşağıdaki grupta arkadaşlar, grup diyorum. Şu aşağıda hani e, Bolu'dan gelen ferimiz yumurta yeme olayı vardı. Onun yumurtasını aldım. Bu arada ay maşallah benim oğluma, gel gel gel. Evet. Alakanat da burada arkadaşlar. Seviyoruz bu hayvanı. Herhangi bir sıkıntı da görünmüyor. Ee, ne diyordum? Şimdi Feri almaya gittim aşağıya. Hani horoz çantasındaydı. Çantanın ağzını fazla açmışım. Çıkmış. Ferik dışarıdaydı. Ee, yumurta da dışarıdaydı ama bir sıkıntı yoktu. Gel buradan ye gel. Yani acaba horoz mu yiyor diye düşünme, düşünüyorum artık. Çünkü Ferik yeseydi şu saate kadar, saat şu anda e, iki buçuk. Ferik yeseydi oradaki yumurtayı da yerdi. Belki de horoz yiyordur, bilemiyorum. Neyse, bunlardan iki yumurta biriktirdik arkadaşlar. Diğer ekipten üç yumurta, bundan iki yumurta biriktirdik. Aslında dört yumurta birikecekti ama ilk ikisi yendi. Süreci biliyorsunuz. Yani geç olsun güç olmasın. Çok şükür yani e, işler yolunda olunca insanın keyfi yerine geliyor. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçeyim. Nisan yavrumuz burada. Isıran yavrumuz. Ee, bunda zaten bir sıkıntı yoktu. Artık bilemiyorum, o asiyi kaybettikten sonra sanki her hayvanın başına bir şey gelecekmiş gibi bir his oluyor insanda. Bir tereddüt, bir korku oluyor. Tabii ki olacak olur. Önüne geçemeyiz de.
Şuraya bakalım, bu hayvan vuruyordu. Ee, Asi'nin rakibi bu. Bu da iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun yüzünde beyazlık var. Mikoderm sürerim buna. Buraya bakalım arkadaşlar. Bu hayvan Nisan yavrumuz çok hareketlenmiş, çok hırslanmış, atlayıp duruyor. Ee, ben varım diyor, ben hazırım diyor ama e, kafada, kafa bölgesinde ince ince tüye girme var. Yani o halde de bilmiyorum, denemek pek işime gelmiyor. Ee, tam biraz daha hazır olmasını beklerim ben. Harekete bakarsanız tam horoz olmuş, hazır ama biraz daha bekleriz. Acelemiz yok arkadaşlar. Ben e, hazır olmadan, tüyünü falan tamamlamadan denemeye karşıyım hayvanı. Daha önce bir dakika baktım öyle birine. E, sonra üzüldüm yani, boyundaki tüylerde kırılma oldu, kanama oldu boyun tüyünde. O yüzden gerek yok. Burada da arkadaşlar göstermeyeceğim. Dün Asi'nin yerinde e, bir galibiyet almış hayvan var. Metin getirdi bunu. Ben yavru almayacağım. Metin yavru alacakmış. E, kümesimizde boşluk vardı. Dursun dedik bakalım. E, hayvan işte bir saatlik bir maçtan çıkmış. Biraz tereddüt ettim. Hani dedim bir sıkıntı olmasın, sonra hayvan ölür kalır. Asi'den sonra korkuyorum. E, dedim hani sorumluluk <laughs> kabul etmem. O da sıkıntı yok dedi. Zaten e, galip hayvan ezilmemiş yani. Şimdi az önce baktım, hiç öyle maçtan çıkmış gibi de durmuyor. Gayet iyi duruyor. Maşallah diyelim. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada yumurtlama, yumurta var mı? Yok. Bu Metin'in eşlemesi. Şimdi kümesleri düzenleyecek. Ondan sonra ama bunların yemi bitmiş. Aa, yemi bitmiş. Hemen bunlara yem takviyesi, takviyesi yapalım. Bunlara yem takviyesi yapalım. Şu tarafa bakalım. Bak veya da korktuğum adam. Kamburumuz. Bunun yemi kesin bitmiştir. Döküyor. Sürekli yemi döküyor. Dinlemiyor. Bu da böyle arkadaşlar. Hızlı gidelim. Şimdi ne yapacağım? Ben şöyle hayvanların suyunu değiştireceğim. Sular bitmemiş ama hani temiz olsun hesabı. Suları değiştiririm. Ee, aşağıda o dünkü videoda bahsettiğim civciv yerini düzenlerim. Nisan yavrumuz, boylu Nisan yavrumuz bu. Maşallah var. Civcivlerin yerini düzenlerim gelmişken. Ufak tefek kümeste eksikler vardı. Onları tamamlarım. Tünek, şey tünek diyorum. Ee, ne derler? Folluk yaparım. Hazır olsun. Her şey hazır olsun. Düzen. Bu da Mayıs yavrusu. Metin'den gelen Mayıs yavrusu. Bu da güzel maşallah.
İyi bir hayvan. Gel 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 gel. Ya kapananlar hep horoz oluyor arkadaşlar. Kapananlar horoz oluyor. Şöyle geçelim. altı dakika olmuş. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum videoları. Sıkıcı olmasın. Şuraya da bakalım. Burada da çillimiz var. Bu çillimiz düzeldi. İdeal kilosunu aldı. Bakalım bu pazar nasıl olacak? Yani e, beklentiyi karşılayacak mı? Güzel olacak mı? Bakıp göreceğiz. Durur. Şu anda herhangi bir hayvanı satmayı ya da kesmeyi düşünmüyorum. Ama hayvanın durumunu merak ediyorum yani. İlk baktığımızda çok kötüydü. Yani ayakta duramıyordu. Çok zayıftı. Şimdi sağlığı yerinde. Artık bir mazeret yok. Varsa bir yeteneği göstermesi lazım. Tavukları dışarı salacağım ama çok da kalmayacağım burada. Gideceğim ben şimdi. Bu sefer bunları içeri sokamam. O yüzden dışarı salmak istemedim. Yarım saat durup giderim. Şöyle hızlıca bu gruba da bakalım. Heh. Evet, burada her şey yolunda. Bunlara ilaç veriyordum. Bugün ikinci gün verdim. İkinci gün ilacını. Ha, şu hayvanı ayıracağım. Ayağında bir sıkıntı var. Ee, öyle bulaşıcı bir hastalık falan olacağını sanmıyorum ama yine de bir ayırayım diyorum. Ne olur ne olmaz. Tedbir alalım. Sürüden ayrı dursun. Kümesi düzenleyeceğim arkadaşlar. Az önce söylemiştim. E, folluk yaparım. Ufak tefek çatlakları kapatırım. Bir de e, penceresi bu tarafta ama şuraya da bir pencere açmayı düşünüyorum. Biraz karanlık olacak gibi geldi bana. Şu taraftan da pencere açılırsa birine naylon çakarım bir tarafa. Rüzgar almaz civcivler için. Ee, bakalım güzel bir şey olacak. İşimizi görür. Nasip tabii ki, hepsi garantisi yok. Gürk daha önce yaşadık, gördük. Gürk yatmıyor. Yatsa da o yavrum sen bayağı kötüsün ya. Yatsa da sıkıntı olabiliyor. He, arkadaşlar bir de şu kümeslerin üstünü temizleyeceğim. Gördüğüm pislik, pislikleri az dur be yavrum. Çok gürültü yaptın ya. Gördüğüm pislikleri alırım. Eli yavrularından da şunu görüyor musunuz? Maşallah var. Acayip boylanmış o. Herhalde iri bir şey olacak. Siyahlar da iyi. Şu da iyi. İyi ya, ben bir sıkıntı görmüyorum. Bakıyorum. Hapşıran, tıskıran var mı? Öyle bir durum da görünmüyor. Oğlum gel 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 gel. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Şuna ben horoz diyorum. Külliye. Ee, ben öyle görüyorum. Çünkü fizik yapısı horoz yapısına benziyor.
Feriklerimiz de çok güzel. Maşallah ferikler de güzel, boylu. Şuna bakar mısın bak şu ferikteki yapıya bak. Kalemli hayvan olacak bunlar. Güzel olacaklar. Hani boy da önemli. Şurada arkadaşlar e, çıkmıştı dışarı hayvan. Göstereyim. Dışarı çıkmıştı geldiğimde. Yumurta buradaydı. Hani Bolulu Ferin yumurtası. E, dolaşıyordu içeride ama yumurta falan yememiş. O zaman diyorum galiba bunu şey yiyor. Ne derler? E, horoz yiyor. Şimdi şöyle düşünüyorum. Öyle yapacağım. Ee, hem denemiş oluruz. Gerçi her gün yumurtlamıyor ama şu köşeye bir şey yapayım ben. Folluk yapayım. Çantayı kaldırayım buradan. Yem su koyayım buraya. Ferik burada dursun. Bugün yememişti yumurtayı. Bakalım yarın yiyecek mi? Yani yarın ya da sonraki gün. Yarın yumurtlamaz, bir sonraki gün yumurtlar. Tahminen konuşuyorum. Eğer geldiğimde orada fol şey duruyorsa arkadaşlar, yumurta duruyorsa demek ki yumurtayı ferik değil horoz yiyordur. O zaman daha rahat olur benim açımdan. E, Ferik burada durur rahat rahat. Böyle çantaya koyma, çantadan alma, taşıma derdimiz olmaz. Değil mi? Değil mi canlarım? Seviyorum sizi ya. Masraflı oluyor. <laughs> Gel, git gel git gel ama seviyorum yani. Bunların işte güzelliğe bakar mısın? Bir de şuraya bakalım yumurta var mı diye. Videoyu bitirelim. Evet. Bir tane yumurta var. Bir Hint yumurtluyor. Bir şey mavici. Ya suyun içine pislemişler ya. İkinci gündü bugün ilaçlı suda. Bir gün daha ilaçlı su vereyim. Üç gün olsun. Ondan sonra tamamlarız arkadaşlar. Evet. İşler yolunda olunca insanın keyfi de yerine geliyor. Ee, çok şükür diyorum. Yani e, yavaş yavaş emin adım, yavaş ve emin adımlarla yürüyoruz arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimsenin emeği boşa çıkmasın. Hastalık, sıkıntı olmasın diyorum. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.